Son dönemde Türk vatandaşlarının yurt dışında konut alımına ilgisi artarken, uzmanlar yatırımcıları önemli konularda uyardı. Gayrimenkul Hizmet İhracatçıları Derneği Başkanı Bayram Tekçe, en çok tercih edilen ülkeler arasında Yunanistan, İspanya ve Dubai'nin öne çıktığını söyledi. Geçen yıl yurt dışı konut yatırımı iki buçuk milyar doları buldu. Tekçe, Türkiye'deki konut alım sistemiyle yurt dışındakinin aynı olmadığını belirtti. İspanya, İngiltere ve Hollanda gibi bazı ülkelerde barınma hakkı anayasal güvence altında. Bu ülkelerde boş duran evler bazı durumlarda işgal edilebiliyor. Bu nedenle boş konutlara alarm sistemi kurulması ve mümkünse kiraya verilmesi öneriliyor. Yatırım yapılacak ülkede yasal süreçlerin iyi takip edilmesi gerektiğini vurgulayan Tekçe, tapu bilgilerinin kontrol edilmesini ve alım-satım işlemlerinde mutlaka avukat ya da danışmanla çalışılmasını tavsiye etti. Bazı ülkelerde arsa payı uygulaması olmadığını belirten Tekçe, konut alımında toprak hakkı olmadan sadece kullanım hakkı verildiğini, bunun da uzun vadeli planlar açısından önemli olduğunu ifade etti. Tekçe ayrıca, oturum ve altın vize gibi hakların ülkelere göre değiştiğini, yatırım sonrası mülkün yönetimi için güvenilir firmalarla çalışmanın kazanç kaybını önleyeceğini söyledi. Şu anda en çok ilgi gören ülkeler arasında Dubai, Yunanistan ve Macaristan bulunuyor. Uluslararası gayrimenkul uzmanı Özden Çimen de yatırım yapılacak ülkenin ekonomik istikrarı, konuta olan talebi ve vergi avantajlarının dikkatle değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. Konutun ileride kolayca satılabileceği ülkelerin tercih edilmesi gerektiğini vurgulayan Çimen, profesyonel danışmanlık alınmadan yapılan yatırımların ciddi maddi kayıplara yol açabileceğini ifade etti.